Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü John Ullyot, yaptığı yazılı açıklamada Hazine Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı Ulusal Telekomünikasyon ve Enformasyon İdaresi'nin sistemlerine yabancı bir hükümetin sızdığını duyurdu. Açıklamada Ullyot, ABD hükümeti, durumun farkındadır ve bu durumla ilgili detayları ortaya çıkarmak için gerekli tüm adımları atmaktadır ifadesini kullandı. Amerikan basınında yer alan haberlerde ise, söz konusu sızıntı meselesinin çok ciddi derecede olduğu ve Ulusal Güvenlik Konseyi'nin cumartesi günü konuya ilişkin asıl toplandığı belirtildi. Öte yandan Washington Post gazetesi, söz konusu sızıntının arkasında Rusya hükümetine bağlı çalışan hackerların olduğunu öne sürdü. İsrail'de bilgisayar yazılımları yapan bir firmanın müşterisi 40 şirkete siber saldırı düzenlendiği belirtildi. İsrail'de Vola News gazetesinin internet sitesindeki haberine göre, bilgisayar programcılığı alanında faaliyet gösteren Amitel şirketi ile çalışan 40 şirkete düzenlenen siber saldırıdan firmalar etkilendi. İnternet teknolojileri alanında adını vermek istemeyen bir yetkiliden yapılan açıklamada, siber saldırının arkasında bir devlet ya da düşman unsurların olabileceği kaydedildi. Sitede, Amitel şirketinin gümrüklerde hizmet veren firmalara program pazarladığı dolayısıyla siber saldırıdan dolayı İsrail'e gelecek kargoların gümrük işlemlerinde bir aksama yaşanmasının muhtemel olduğu ifade edildi. Saldırıya ilişkin İsrail resmi makamlarından henüz bir açıklama yapılmadı.